Evet, şimdi Anpagross Market'e gidiyoruz. Saçlarını göster. Güzel saçlarını göster hayatım.
Aynen beş dakika.
Hadi gidiyoruz. Hadi.
Geliyorum. Hadi gel.
Çantamı da takayım. Aa, Trendyol Express. Geçen de gördüm ben bunu.
Bu hani böyle kargon falan diyorsun ya, oraya gelsin falan gibi.
Evet evet.
on lira düşüyor işte.
Evet evet evet.
Böyle yerlerden alıyorsun herhalde. Şu olaya bak mesela, ara arabayı itiyorlar.
<laughs> Ay yazık, çok kötü olmuş.
Çek çek onu, çek çek çek.
Evet ya, çok problem trafikte de ama.
Evet, trafikte sıkıntı.
Evet. Hangi araca biniyoruz, biniyoruz. Lan ne zaman araba alıyorsun hayatım? Ama sen, ben değil.
Kendime aldığım zaman almış oluyorum.
Bana da alırsın bir tane artık. Mini Cooper.
Almış oluyorum.
Teşekkürler.
Mini kopar. Evet.
Trafik var, trafik var. Çok mutluyum. Tam trafiğe denk geldik ve hava aşırı güzel. Herkes gezmeye çıkmış.
Gezme değil abi, o iş dönüşü.
Hayır, sadece iş dönüş değil, gezme de var.
O iş dönüşü hayatım.
Gezme de var dedim.
O biziz sadece. Bugün mahallemizin esnaflarından hepsini <laughs> ziyaret edip
Mahallemizin marketlerinde. Ki mahallemiz değil ama neyse.
mahallemizin market mahallemizin esnaflarını ziyaret edip hepsinden ülkenin kalkınmasına destek olmak için kısmi alışverişler yaptım.
Evet. Aa, yine unuttum. Yine unuttum yani. İnanılmazım ya. İnanılmazım. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Harbiden nerede? Ne kadar garipmiş girişi.
Kolay gelsin. Şu an girişi kaç oldu?
Ne değişik bir yer.
Şöyle burası var ya. Şöyle, şöyle.
Saçlarını göster güzel saçlarını.
Artık hayatım yeter, yeter saçlarını göster.
Lüklerini göster şimdi. Heh.
Bırak şimdi.
Çevir bakayım saçını.
Allah.
Aferin. Oy. Oy. Lükleme bakın, lükleme bakın, lükleme bakın.
İki adet, iki adet B kemer elli lira. Bir tanesi yirmi beş lira demek. Buradan bu sonuç çıkıyor. İnşallah. Market de marketmiş ama.
Bir tane kahveyi üçe mi bölelim?
Kim kim hayatım?
Ben, sen ve o.
Ya bozuk paracı bile benim be bu evde be.
Hayatım zaten tam ben.
Bozuk paracı be.
Sen bozuk paracısın, ben tam paracıyım hayatım. <laughs>
Bunu hakaret olarak algılarım yalnız. Tam paramı ver o zaman. Tam paramı ver.
Vereceğim.
Alayım şöyle bir yüz bin dolar elime.
Hayatım.
Ben bir kahve alıp geliyorum kendime.
Aldım kerpeten gibi parmaklarımı bir soktum çıkarttım onu aldım.
Aa! <laughs> Harbi mi?
Evet.
Şu küçücük yerden.
Evet.
Helal olsun be hayatım. İşte bedava, medarı iftarım, konuşamıyorum.
Dur hayatım.
Medarı iftarım.
Ağla ağla biraz gözlerini yaşat.
Ay, yaşardı zaten. Ama evin ağlayanı sensin, ben değilim biliyorsun. Kahvelere bakacağız. Tabii.
Ben daha çok drajelere tutuldum anında.
Ben şunu gördüm bak, sütlü. İster misin çikolata?
Yok ya, o kadar bugün yedim ki orada çikolata olması, burada çikolata olması midem İtalyan sodasıymış. Mavi kırmızı. Biz Türkler mal, biz Türkler mala dokunmadan yapamayız.
Evet güzel, biz buraya geldikçe geliyoruz artık.
<laughs>
Ha?
Es, biz Türkler mala dokunmadan yapamayız esprisini yapıyorum. Mıncıkla mıncıklarken sodayı.
Evet. <laughs> Harbiden. Starbucks'ın seviyordun galiba.
Starbucks mı gidiyor? Starbucks mu istiyor diye.
Yandım. Kahve içeceğim diye sıcak <laughs> çikolata içiyorum.
Senin maksat bir şey içmek. Su içirsem su içecek.
Bakım yap o zaman. Beni ilgilendirmiyor yani. Bu senin problemin, benim değil.
Hani sonra diyor market arabalarının tekerlekleri nasıl bozuluyor?
Hayır, sen hatırlıyor musun? Böyle gidiyordun da babanla biz seni metroda çekmiştik koşarak giderken.
O metronun araba, metro değil, Bauhaus'da.
Yapsana be.
Bauhaus'un arabaları çok daha güçlü ama aslında.
Hayır, metroda yapmıştın sen.
Bauhaus'da.
Videolarım var bende.
Ha metro o da yemiş de.
Beni bunun içinde çeksene fotoğrafımı.
Nasıl içinde derken hayatım?
İçine oturayım çek.
Evet, o Bauhaus'da yapıyorduk onu, hatırlıyor musun?
Onunla ben bayağı geziyordum oturup zaten.
Onlar, onlar şey sanayi tipi araç kullanıyor bildiğin yani adam.
Sen beni gezdiriyordun.
Şu an ben de şeylere bakıyorum. Tabletlere bakıyorum da bak burada tabletler öyle iyi değil fiyatları şu an.
Biz bayağı uyguna onu da bulduk, fiyat performans. Bayağı üst modellerden birine hem de.
En üst segment bir farklı hesaplanabilir.
Gerçi ekolojik bir ürün bulmuştun sen. Keşke öyle bir şey bulsan yeniden. Şöyle gidelim mi Doğukan? Şu baştan başlayalım. Bak ben böyle yamuk gitmeyi sevmiyorum.
Hayatım dur bak.
Tombala alalım mı? Lütfen. Ne olur.
Hayatım ha ha Hakan getirsin ya.
Evde tombalamız yok.
Şu tombala üç dört kişi olunca keyif çıkıyor ya.
Hayır ya, bırak, almak istiyorum. Biz yine oynarız.
Gar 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 bir tane okey de okey atak. Okey atak ya.
Gel şuradan girelim. Yan yan baka baka gezelim.
Burası da epey geniş ve büyükmüş.
Evet evet. Burası bayağı büyük ya, şey gibi. Kozyatağı Carrefour gibi. Ha? Evet, inanılmaz orada zaten. Hatta metro da çok büyük.
Bayağı da geniş.
Ee, İstanbul'dakiler ki diğer şehirlerde de öyledir muhtemelen.
Aa, bunun fiyatı çok iyi. Bak bunun fiyatı çok iyi. Bu Sleep'in iyiler, iyilerinden bir tanesi.
Ha, şu model mi?
Evet.
Alalım. Alalım bir tane daha ama gerçi çok, beş tane falan almışsın.
O yüzden daha almıyorum da bu fiyatı güzel mesela.
<laughs> Aşırı var şu an ıslak mendil evde. Acil durumlar için. Temizlik ürünü yok yok dedim, tamam, bir haftadır bekliyorum alalım diye. Bir aldı. <laughs> Yani neyse, aç doyuran gibi. O kadar da gerek yoktu ama neyse işte. Çünkü başkalarının da hakkını yemiş gibi hissediyorum. O çok hoşuma gitmiyor aşırı fazla stokta.
Hayatım öyle önden gidiyorsun ki fiyatlara bakamıyorum.
Geziyorum. Çok merak ettim.
Can
Alacağımız bir şey yok diye buradan geziyorum.
alacağım çok büyük ürün görürüz. Hoşumuza gider, anında alırız. O yüzden biraz daha yavaş gezeriz.
Ha, cici bebe istiyor musun Doğucuğum?
Yok hayatım, bugün çok hesaplayı gördüm.
Hayır, şöyle büyük paket istiyor musun?
Çok hesaplayı gördüm. Bugün bu büyük paketi on dokuz liraya buldum.
Aa, ya ben glutensiz beslenmeye yeniden dönmek istiyorum ya.
Şuna şuna bak, şuna bak.
Bir süre yaptım, sonra nikah arifesinde kaçtı.
Artık hayatımda istesen de yapamazsın.
Yo, yaparım.
<laughs> Şu anki ekonomik krizi zaten istesen de yapamazsın.
Yaparım yaparım. Çünkü mısır patlakları falan yediğim için ekmeğe ihtiyaç duymuyorum ya da lavaşa.
Ekmeği duymuyorsun hayatım, başka şeyler var mı?
O yüzden gayet de yenebiliyor ama dışarıdan yiyemiyorsun. Aslında evde çok güzel yapıyorsun ama dışarıdan canın yemek çektiğinde bulamıyorsun.
Hayatım baksana be.
O da ayrı bir konu yani. Başka bir zaman konuşuruz.
Şunu çok merak ediyorum ya.
Tamam, alalım hadi sana. Evde kullanırsın.
Eve alalım da bir test edelim. Sonra ben onay verirsem
Tamam. O yüzden burada bak alacağımız bir şey yok.
sana da giydirelim. Sana da giydirip evde böyle gezelim.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel diğer taraflara gidelim biraz ileriye doğru.
Yok. Şurada bu sefer bu burada yok. Hayatım yine mi çekiyorsun beni?
Hayır be, arkadan genel çekiyorum. Sen de çıkıyorsun.
Aa Asena, Asena.
<laughs> Yani yine mi beni çekiyorsun?
Aa Evoni yetiş.
Sanki hiç çekilmedi bugün.
E, Evoni yetişkin hasta bezi çıkarmış.
<laughs> Hayatım sana alacağız dedim ya böyle şey mi?
Evde, ev, evde bununla gezeceğim.
Tamam.
S G K'dan geri ödeme kapsamında.
Tövbe yarabbim ya.
S G K'dan geri ödeme kapsamında. Aa Silgi vücut temizleme mendil de yapmış. Yatak koru yat, yat, yatak koruyucu yatak koruyucu da yapmış.
Yakında zaten herkes onları kullanacak. Hayır yani gerçekten yakında sulara falan da zam gelirse bunları kullanabiliriz yani.
Hayır şeye bak, yatak koruyucu yatak koruyucu yatak koruyucu da yapmış.
Aa, düşünemiyorum.
Yatak koruyucu da yapmış.
Tövbe tövbe. Aa, oyunlar buldum Doğukan. Oyunları buldum, gel.
Hmm. Şu beni anlatıyor işte. Günlük hayatımda ben. Doğukan'ı da anlatıyor tabii. Aa, aa, renkli bantlar. Abi renkli şeylere ölüyorum. Ay bundan bende vardı. Daha bitirmedim. Ay çok güzel değil mi? Aşırı güzel. Bunlardan da almıştım. Ay deliririm kırtasiye ürünlerine. Çıldırırım. Dosyalar, defterler, ajandalar, kalemler, bantlar. Her şey çok güzel. Bakayım. Hmm. Aa, keçe. Ha, wow, wow, wow. Evet. Keçe alıyoruz çünkü kullanacağım bunları. Ay tuvalet kağıtlarının bu parfümlü olanları aşırı güzel <laughs> kokuyor şu an. Kuş kokusu. Doğukan. Aa. Doğukan. Neredesin? Doğukan.
Şey vardı ya.
Evin hanımı olarak tencere tabak bakıyormuş.
Burada burada ben de başka bir hani, <laughs> hani ben de başka bir aileye takıldım da böyle hani ben diyor ki diyor ki yani solo diyor çok güzel diyor.
Ben kırtasiye bakıyorum. Ne alakası?
Hayır familya daha güzel diyor. Bir tane sonra gitti sonra bu muhabbete takıldım ya.
Allah.
Şimdi onu, onu, onu uzaktan onları izliyordum. Şu soloyu koydu, orada indirdi familya koydu. Oradan sonra gitti tartışma şurada enişte şurada enişte dedi. Beş kişi bir beş kişi bir beş kişi bir arada enişte dedi. Sonra hepsini koydu onu aldılar. Ne alakası var? O muhabbet şaşkınlıkla izledim.
Tamam hadi yürü.
Tamam.
Adamı bulduğum yer yeni mutfak ürünleri ya. Yemin ederim evimizin hanımı. Ben asla değilim ama. <laughs> Hadi yürü. Gerçi ben de severim ama bu kadar değil yani.
Nereye gidiyor?
<clears throat> Ya ben gezmeyi seviyorum, durmayı değil.
Yine gidiyor bak yine gidiyor. Ben burada borcam bakıyordum. Borcam bakıyordum.
<laughs> Ne yapacaksın, evde var. Ha. Ama turta kabı yok biliyor musun? Bir de ekmek kabı yok.
Derler ya köşelisi yok ama.
Ha?
Köşe derler ya köşelisi yok ama. Ben borcam bakıyordum. Şuna, şuna bakıyordum zeytinyağı yapmak için bakıyordum.
Çocuk nasıl bir şey?
Zeytinyağı yapmak için tepesi kapağını koysam.
Tamam hayatım.
Çok güzel koyu renkli ya.
Tamam.
Özelliğini kaybetmemesi için de çok iyi koyu renkli olması. Öyle olması gerekiyor zaten.
Dans ediyoruz. Çünkü çok güzel müzikler çalıyor.
Biz neye bakacaktık?
Keçe.
Yanak takımı mı? <gasps> Bakayım. Ay ben köşeli istiyorum ama. Köşeli, ay köşeli yerde.
Kız bunlar, bunlar son model kız.
<laughs> Köşeli istiyorum ben.
Öyle salak salak salak. Bunlar şu an çok moda.
Aa bak bak şu çok güzel kase.
Evet, şey, şey, çok kalitesi de.
Çok güzel. Tamam. Kalite noktasına tartışmadan gidiyorum. İyi günler.
Şuraya bakalım beraber bir.
Hı hı.
Kaplamaların kalitelerine bakıyorum şu an ben ya. İyi bilindik bir iyi kaplama şirketi tarafından kaplanılmış mı diye.
Hı hı.
Bir iki tane şey gördüm ama alt kaliteler yine aynı şekilde.
Tamam. Aa cam için şu çok güzelmiş cam bezi.
Hangisi?
Bak.
Bizde zaten biliyorsunuz sırf cama özel bez var, kullanmadık bile.
Hmm, olabilir. Hı.
Buzdolabı için sürahiden bahsediyorduk ya.
Hı hı.
Buzdolabı sürahileri bak.
Hmm. Ya internetten bakarız Volkan. Yani
Bir dakika dur. Telefonun bende değil mi senin? Bir saniye.
internetten bakalım bence.
Hayır, dışarı sürahisi buz, onlar buzdolabı sürahisi pek olmuyor zaten. Şekilleri hepsini böyle. Hayatım.
Hmm.
O kadar çok komik bir olay oldu. Sen gittin ya yine. Ben böyle sürahilere bakıyorum. Önündeki kadını sen zannettim. Hayatım dedim. <laughs> Kadın arkaya döndü baktı. Kusura bakmayın dedim. Bir baktım. <laughs> Öyle fırlıyorsun ki.
<laughs> Çok iyi fırlarım.
Seni, ben de orada rafa bakarken seni o zannettim. Nereye gitti bu diyorum anında. Köşeyi dönmüş ya.
Hay Allah'ım.
Bu bir yaş yani. Omuzlar yine küçücük kaldı.
Ha, renk koruyucu mendil kullanıyoruz biz çamaşırlarımıza. Ah. Ee, çünkü bayağı bir renklilerde falan atmalar olduğunda o bez çekiyor. Koruyor böylece çamaşırları birbirine karışmasını renklerinin. Aa, ama burada Allah Allah bulamadım. Nerede ki? Doğukancığım şey yünlüler için olan. Of bunlarda da ekolojik ürün kullanmayı çok istiyorum ama fiyatlar inanılmaz uçmuş. Benim deterjanda falan alıyordum ama işte iç çamaşırını yıkamada ve bazı deterjan ev temizliği malzemelerinde. Ama şeyde işte kıyafette ya da bulaşık deterjanı, makina deterjanı olarak baktığımda çok ciddi bir maliyete denk geliyor şu anda.
Renk koruyucu mendil arıyorum. Doğukan, renk koruyucu mendil buldun mu? Heh, biliyorum.
Şu an şu rekor hesaplı.
Yani biliyorum ama ben yünlüler için istiyorum.
Ve acayip ve çok çok en iyilerinden bir tanesi bu da. He?
Yünlüler için. Çünkü ipeklenmeyi, tüylenmeyi de önlüyor.
Bakarız zaten. Kirlenmeyi oynuyor da bunun hepsinin bak bir renkleri daha iyi koyuyor falan ve yağ çözme.
Ama o çok, onu çok istiyorum.
Leke çıkarma gücü çok fazla onun ya.
Şu an kış geldi çünkü.
Bakarız zaten, ona da bakarız ama işte onu da alırız, onu da alabiliriz ama bakalım bir fiyatına göre.
Bak dört litre. Alalım mı?
Bakayım.
Ben çok mantıklı buldum çünkü. Sen de okeysen.
Bakalım.
Hani başka markalarda da olabiliyor. Beyazlar için de olabiliyor. Bu renkliler için olan ben bunu kullanıyorum. Bir de siyah için gördük şimdi. Ama özellikle renkliler için çok iyi oluyor. Gerçekten müthiş. O kadar büyük bir market gibi o kadar acıktım ki. Doğukancığım aldım.
Deterjanlar çok ilginç bir şekilde e, hesaplı.
Ucuzluk konuşmak istemiyorum bütün videoda.
Hele bazıları acayip hesaplı. Kaça aldın bunu ya sen?
Ee, şey on ikiye aldım. Keşke ellili olsa.
Ha, o kontrol.
Mikrofonumu gerçekten unutmayacağım. Ya o kadar açım ki şu anda. Saat sekize geliyor. Bayılacağım.
Of.
İki yer geziyoruz şu an. Çekim yapıyoruz ama deli acıktım.
Şu an hayatım şu an
Bir de mikrofon yok burada. İnşallah maskeden sesler duyuluyordur ha. Müzik de var.
şu an Eyüp Sabri'yi almam hayatım.
Karanfil hiçbir şey yok içinde.
Arkasını çevirdi.
Gluten, şeker, tuz, boya, paraben, S L S, florür.
Arkası, arkasını çevirip P, P
Özellikle florür olmaması çok önemli.
içinde Eyüp Sabri'nin
Misvaklısı var. Propolislisi var. İnanılmaz iyiymiş biliyor musun?
P kırk gibi şeyler koyabiliyor bazen. Eyüp Sabri mesela en, en sağdakinde karbonlu da var mesela.
Hiçbir şey yok. Vegan demiş bir de. E, Avrupa Vegan ve Vejetaryenler Birliği tarafından verilen V-Label ile sertifikalandırılmıştır.
Ya bütün hepsi zaten onu onu V-label alıyor.
V-Label, Label diye mi okunuyor?
V-label. V-label.
Çocuklar için olan. Karadutlu. Bunu alıyorum işte dışarıda şu an. Ve kış için gerçekten çok memnun kaldım. Yani e, tam hatırlayamadım gerçi. Bu yağlı bir hisle başlıyor ama sonra biraz emiliyordu diye hatırlıyorum. Yine de bir tık yağlı bırakıyor. Arko'nun özelliği biraz öyle. Ama kış için çok iyi. Özellikle aşırı ayaz ve soğuk günlerde. Aşırı mantıklı. Pirinçlisi var. Yulaflısı var. Bu seri çok iyi. Al istersen deneyelim.
Bir de içi normal cipsten iyi yapmış.
Nasıl ama?
İçi normal cipsten çok daha iyi.
Bayağı şey açtım selfie çubuğunun ayaklarını ve böyle arabanın içine monte ettim bayağı. Çok iyi oldu ama. Her dakika temizliyorlar, yeniden kirleniyor. Ne mantık yani. Sonlara doğru yapsalar bari.
Ha?
Onlara iş çıkıyor. Hani ben beni geçtim, onlarlık bir şey var.
Hayatım olay ne biliyor musun?
Çok kötü.
Bunu yap. Hepten poka batmadan temiz olsun demişler.
Ay yine batıyor yani hiç.
Hayır, onlar müşteriler te müşteriler temiz görsün.
Çamurlu çamurlu geziyor.
Poka batmadan hepten. İyi olsun demişler.
Tamam hayatım. Ah gel. Güzel ürünler bölümü. Keçi boynu, boynuzu unum hala var. Hmm, karabuğday unu var mıdır burada? Bir tane daha yedeklesek. Geçen almıştık ya.
Geçen fiyatları karşılaştırmak lazım mı?
Aslında çok marka da söylemek istemiyorum ama e, bazen ağzımdan kaçıyor konuşurken.
Silersin, silersin artık.
Yani çekimde görünüyor ama hani ekstra ekstra vurgulamak gibi oluyor biraz.
Reklam yapmayın, reklam yapmayın.
Yoksa beğendiğim çok marka vardı işte şu an fiyat performans olarak bakıyoruz. Hani sevmediğimizden değil.
Glutensiz makarnalar. Of ya.
Kahve bulabilirsem buradan sevdiğim ama çekirdek pek yok gibi. Jet hızıyla filtre kahve ve çay tükettiğim için. Ee, evet yok, çekirdek güzel bir şeyler bulamadım. İşte böyle arıyoruz. Market market bakıyoruz. İnternetten bakıyoruz. Fiyat performans, sevdiğimiz markaları, ürünleri karşılaştırarak alıyoruz. Bazen de böyle büyük marketlerden iyi oluyor açıkçası. Çünkü daha büyük alabiliyorsun ve daha az maliyetli oluyor senin için. Bütçen için. Açım. Aç. <laughs> Şaklaban ya. Şaklaban. Ailemizin şaklabanı sen olmasan ne yaparız biz? Biz ikimiz şaklabanlık yapmasak.
Karali çayın karali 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 çayın karali. Ama tek buradaki sıkıntı marka karali değil.
Bu hayat nasıl geçer? Gel aramıza alalım gel. Bu hayat nasıl geçer?
Dur hayatım hayatım.
Nasıl? Normalde o beni sıkıştırır. Şimdi videolarda ben onu sıkıştırıyorum.
Yok. Hayır.
Ama normalde o sıkıştırır yani. Aşırı garip bir dengemiz var şu an.
Öyle bir şey de olsa bari. Şu an Beta T'yi arıyorum. Niyeyse göremiyorum. Yok, burası da satmıyor herhalde.
O kadar güzel müzikler çalıyor ki. Bir de böyle ninni gibi dur bakayım şu an.
Hayatım bir Hayatım bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ninni gibi.
Tamam, bu kadar, bir dakika hayatım.
Sarılma seansı. Yorgunlukta sarılma. En güzeli yorulduğunuzda birine sarılın. <laughs> Asena atasözü.
Arkadaşlar şarjım çok az ve yanıma şey de almamışım. Bataryayı da almamışım. O yüzden sıkıntı yani, kapanabilir. Ama en azından buradayken kapanmış <laughs> olacak, veda edemeyeceğiz. Yani genelde veda da olmuyor ama en azından bir bitiş olurdu gösterdiğim.
Evet.
Şimdi
Evet.
kapanabilir her an. Aslında şunu çekebilsem iyiydi gerçekten ya. Biz hala Anpa'dayız.
Ben de o, o sırada tu, e, tuz piyasasının içerisindeyim.
Tabii ki. <laughs>
Kaya tuzu alıyorum. İyotlu. İşte gramaj hesabındayız bakalım.
Hani nerede çıkmadı yine ya o komik şey.
Birazdan çıkar herhalde.
Neydi diyordun? Amerikan borsası gibi.
Ası gibi diyordum. Wall Street gibi ama bunun
Çıkmadı ya.